Ee, şu an hafif bir sarhoşluk var tamam mı hafifinden var az bir şey var ee, ve bu sarhoşlukla beraber dedim ki Final Fantasy oynayayım Final her ne kadar e, ilk değildi dördüncü oyunundan çok çok korksam da ee, galiba aslında beni en çok ürküten ve hiçbir zaman da abi ben bu oyunu bitiremem dediğim serisi her zaman Final bir dakika biraz sesi kısacağım. Final Freddy's yani Final Freddy serisinin ilk oyunu olmuştur. Biraz sarhoşum bu yüzden konuşmalarıma alamayın ve sarhoş olduğum için bu oyunu oynamayı düşündüm. Neden oynayayım? Neden neden oynamayayım ki yani? Kırmızı Tulborg'un midenizde yarattığı fazladan gaz biraz rahatsız edici ama işte koyacak bir bardak yok adam var ama hani öyle bir bardak yok o yüzden mecbur kutuda <laughs> içmek zorundayım ve bir yudum da alıp ikinci geceden devam edeceğim çünkü birinci gecede pek bir şey olmuyor zaten ve asıl heyecan ve korku birinci gecede başlıyor. Ben bütün ışıkları kapattım ve durun bir dakika birden. Daha... Ah tamam. Yudum yudum almam lazım. Kusacağım yemin ederim. Kırmızı tulbogu sevmiyorum. Evet. Hiç dinlemek istemiyorum sizi. Aha. Dakika bir gol bir arkadaşlar. Yani bunu açıkçası beklemiyordum. Ne oldu lan? Ben? ben boyun yok, çok korkuyorum bu arada. Ama sen de çok hızlı geldin ha. Gereğinden fazla hızlı hareket etmeyin diye. Yani Sağrı şu an pek bir şey konuşmayacağım de Galiba şu an bir yudum daha almam çünkü saat daha 12 Yani İyi. İyi Üff midem bulanacak kırmızı benim midemi çok fena bulandırıyor ya İçilecek bir şey değil arkadaşlar Kırmızı ama ya en azından sarhoş ettiği için kırmızıyı seviyorum. Aslında hiç sevmiyorum, hiç hiç sevmiyorum. Sanki zorunlu bir ilaçmış gibi içiyorum. Hafif de kafam var, o yüzden ben bu bildiği şeklinde dedim ki. Hoş geldin yine. Yani insanlar şey bekliyor abi. Jump scare falan da ben jump scare'sa falan geçeceğim burayı şimdi. zaten Milan bulandı bir an. Şöyle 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 yapınca ekrana bakınca. Başım dönüyor zaten. Norus bu şeyce bana öyle bakamazsın. Aha. Bana öyle, bana, bana, öyle bakamaz. Foxy şarkı söylüyor biraz dikkat edin Evet korkmadım. Bekledim bir şeydi gerçekten de. <laughs> Aslında Aslında kolay ya. Aslında kolay oyun yani ama sarhoşken zor işte biraz. Bir yudum da alıyorum. <laughs> Emre kusura düşeceğiz aklıma geldik var ya. <laughs> Özellik bir şey ya. Burada mı lan bu? ee, <laughs> <laughs> Bak herif çıkan nerede? Ha yani burada işte. Ay ya umarım belli başlı Aha. Hı. Hmm. Ha ikisi de biraz fazla yakın. Ha, gitmiş bu bu riskli an için. Av. Oh. Tamam bir tane daha açıyorum. Yine ederim bir de bulandırıcı bir şey ya. Ay git artık. Elektrimi yiyorsun da çünkü. Elektrimin Et, içinden geçiyor salıktan. Hadi ya. Gitmiyor ya herife bakar mısın? Kafamı sağa sola döndürünce çok güzel sarhoşluğum hissediliyor. Ooo evet. Oo, oh, ho oh, oh, oh. Bey. Favori karakterim Foxy'di bu arada. En sevdiğim olabilir. Aslında o kadar da O kadar da zor bir oyun değil aslında ya. ki biraz ürktüm. Biraz, biraz ürktüm. O kadar da zor bir oyun değil aslında. Şey bir oyun hani. geliyor ya insan hani. Beni çok geriyor bu oyun yani. Final Fantasy en çok korkutanıysa bu en çok gereni yani. Bu en çok geriyor böyle beni bir tel içinde bıraktırıyor. Onu mu Oksiye Foxy sen biraz yerine ayrılmışsın gibi duruyor yalnız yavrum. Biraz sakin ol. Oh. Aa, oh. 31 çekmiş gibi zevk alıyor insan ben bu sesi duyunca. Evet. Zevkli. Bilader hayırdır yalnız sen hemen niye beni 3. geceye atıyorsun ki? Hı? Neyse arkadaşlar bu video burada biter. Devamını isterseniz ki istemeyeceksiniz ki bir dakika. Ki isteseniz de istemezseniz de ben yüksek ihtimalle bir ara bu videonun devamını atlayacağım. Ama ayık kafayla ya da sarhoş kafayla bilmiyorum. Şimdi ben biraz daha sarhoş gideceğim. Bu acı dolu dünyada keder dolu dünyada oğlum ya böyle manyak bir kafa yok sahip olmak çok güzel bir şey gidin gecenin sonuna yolculuğu okuyun Allah için gidin Kinyas Kayra'yı okuyun ne olur ya ve ona benzer bütün böyle delirmiş insanların vahşet dolu hayatlarını okuyun ya olsun. hepinize İyi, net. Ne buna. Ha tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben oyuna çıkıyorum.